Venturi hava üfleyiciler veya Venturi hava taşıyıcıları, pnömatik motorlu.
Kapalı alanlı ve tehlikeli konumlar için havalandırma güvenliği.
Üfleyici tipi. Patlamaya dayanıklı blojer, Venturi tipi, pnömatik tahrikli, motor ve bıçak gerektirmez.
Kullanım yerleri. Sıkı yangın güvenliği gereklilikleri nedeniyle patlamaya dayanıklı elektrikli fanların bile kullanımının sınırlı olduğu ve yalnızca basınçlı hava fanlarına izin verilen kapalı alanlı ve tehlikeli yerler.
Giriş. PipeTechno kapalı alanlı Venturi hava taşıyıcıları veya Venturi hava üfleyicileri, Venturi hava kornaları, hava eğiticileri, hava mısırları, wet flow, Venturi vantilatörleri olarak adlandırılır. Hareketli parça içermez ve tehlikeli konumlarda, patlayıcı alanlarda, toksik bölgelerde havayı hareket ettirmek için mükemmel çözümdür veya kapalı alan. Boru Venturi blower'ların kullanım alanları birkaç sektörle sınırlı değildir. Dumanı dağıtmanız, havayı kapalı alanlara taşımanız, yüksek sıcaklık koşullarında çalışanları soğutmanız veya yönlendirilmiş hava üflemeyle makine veya ürünleri soğutmanız gereken her yerde.
Daha hızlı soğutma, daha az aksama süresi anlamına gelir, daha hızlı rutin temizleme ve bakım. Kaynak dumanı, sıcak hava, gazlar ve dumanın tümü hızlı ve kolay bir şekilde giderilerek daha fazla verimlilik ve üretkenliğe yol açan güvenli ve sağlıklı bir çalışma ortamı yaratılabilir. Dayanıklı ve uzun süre dayanacak şekilde üretilmiştir. Güvenebileceğiniz güvenlik ürünü. Bu PIPE TECHNO Venturi'dir.
Başvuru. Tersaneler, denizcilik endüstrisi, rafineriler ve kimya, kamu tesisleri ve kojenerasyon üniteleri, enerji santralleri, depolama tankları, kuleler ve gemilerin metal imalat alanları, kağıt fabrikası ve kağıt hamuru fabrikalarında, çelikte kapalı alan havalandırması, proses soğutması, ekipman soğutması ve personel soğutması için kullanılır. Sanayi, rögar havalandırması ve madencilik ve benzeri.
Çalışma prensibi. Basınçlı hava veya buhar, mavi renk, mahfazadaki karıştırma odasına giden tek bir giriş bağlantısı yoluyla boru venturi üfleyiciye alınır. Dökümün içine işlenen ekstra küçük nozül jetleri aracılığıyla dışarı atılan küçük hacimlerde yüksek basınçlı havayı, basınçlı hava kaynağından kullanan venturi prensibiyle çalışırlar. Yüksek basınçlı hava, büyük miktarlarda ortam havasını, pembe renk, tabandan ve hava üfleyicinin hava difüzöründen, korna, yüksek hızda dışarı çıkaran bir düşük basınç bölgesi oluşturur.
Bu hava taşıyıcılarını, inç kare başına 150 pound, santimetre kare başına yaklaşık 10,5 kilograma eşdeğer, ile sınırlı basınçlarla sınırlı basınçlı hava veya doymuş buhar hatlarında çalıştırın. Plastik korna ünitelerinde steam kullanılmadığını unutmayın.
Bileşenler ve yapı. Metal boynuz veya plastik boynuz veya koni olarak adlandırılır. Dökme alüminyum alaşımlı taban. Topraklama kablosu ve kelepçe. Chicago, kaz ayağı veya diğerleri gibi değiştirilebilir hava bağlantısı. NPT dişi dişli 03 hava giriş portu, 1 inç veya yarım inç. Flanş tabanı boyutları Amerikan Petrol Enstitüsü API standardına uygundur.
Özellikler ve ana avantajlar: elektrik ve motor, pervane gibi hareketli parçalara ihtiyaç duyulmaması nedeniyle mutlak güvenlik. Yorucu veya üfleme için kullanılabilir. 43 kat kapasite, 43 kata kadar serbest hava emiş oranı, çıkış hava akışının, giriş tüketilen pnömatik hava akışından 43 kat daha fazla olduğu anlamına gelir. Oldukça verimli ve üretkendirler. Dakikada 8230 fit küp kapasiteye kadar maksimum hava akışı, saatte yaklaşık 13.991 metreküpe eşdeğer. Bu çok güçlü. Yüksek statik basınç özellikleri, performans açısından test edilmiştir.
Hafif ve taşınabilir, elde taşınabilir. Kolay kullanım, kolay ayarlanabilir hava akışı. Alüminyum alaşımlı taban ve hava koşullarına dayanıklı. Hareketli parça olmadığından minimum bakım gereksinimi. Flanş taban boyutları Amerikan Petrol Enstitüsü, API standart açıklıklarına uygundur. Birçok model ve flanş boyutu mevcuttur: 3 inç, 6 inç, 8 inç, 10 inç. Boynuz çapının üst kısmı 6 inçten 15,6 inçe kadar. Flanş tabanının dış çapı 7,28 inçten 16,8 inçe kadar. Korna malzemeleri ve modelleri paslanmaz çelik, PP, 1XX, galvanizli çelik, PP, 2XX veya LP plastik, PP, 3XX olarak mevcuttur.
Bu hava aletlerini çalıştırırken uyarı. Bu havalı aletleri kullanırken, yaralanma riskini azaltmak için aşağıdakiler de dahil olmak üzere temel güvenlik önlemlerine her zaman uyulmalıdır.
Birinci maksimum hava basıncı, temiz, düzenlenmiş hava kullanın. Maksimum hava basıncı inç kare başına 150 pound'dur. İkinci hava hortumunu koruyun, aşırı uzunlukta hava hortumu kullanmaktan kaçının. Uzatılmış hava yolları alet gücünü azaltır ve çalışma tehlikesi oluşturur. Kullanmadan önce tüm hava hortumlarını güvenli durumda olup olmadığını kontrol edin. Üçüncü düzgün giyin, ünitenin içine çekilebilecek bol giysiler giymeyin. Kulak koruması takın. Güvenlik gözlükleri takın. Dördüncü topraklama ünitesi, hava taşıyıcıyı çalıştırırken topraklama kablosunu daima iyi bir toprak kaynağına bağlayın.
Güvenlik önlemi. Yalnızca inç kare başına 150 pound'un, santimetre kare başına yaklaşık 10,5 kilogram, altındaki basınçlarla sınırlı sıkıştırılmış veya doymuş buhar hatlarına bağlayın. Bu ürünün basınç hatlarına bağlantısı kalifiye personel ile sınırlandırılmalıdır. Yüksek tepki kuvveti nedeniyle, hava beslemesini açmadan önce üniteyi sıkıca konumlandırdığınızdan ve sabitlediğinizden emin olun. Hava beslemesini açmadan önce üfleyiciyi yerine sabitleyin, aksi takdirde orijinal konumundan hareket etme eğiliminde olacaktır. Yanıcı gaz, buhar veya toz içeren alanlarda kullanıldığında statik boşalmayı önlemek için bu ürünü uygun şekilde topraklayın.
Bu ürünün alüminyum tabanını çelik üzerinde leke oluşturabilecek şekilde sürüklemeyin. Ağır bir leke, bir nesneyle vurulduğunda yangın çıkarıcı bir kıvılcıma neden olabilir. Çalışma sırasında giriş yuvasına girmelerini önlemek için alanı gevşek döküntülerden veya katı nesnelerden uzak tutun. Nozul ledlerinin tıkanmasını önleyin ve uygun bakım için periyodik olarak buharla temizleyin. Hava hareket ettiren Pipe Techno Venturi'yi kullanmadan önce tüm nozul ledlerinin açık ve çalışır durumda olduğundan emin olun. Kapalı kaplardan dumanları tahliye ederken, kapalı kapların çökmesine neden olabilecek vakum koşulları yaratmamaya dikkat edin.
Genel öneri. Tankın boyutuna veya havalandırılacak kapalı alana göre boru venturi üfleyici boyutunu seçin. Kapalı alan boyutuna uygun doğru üfleyiciyi seçmek için teknik özellikleri ve performans tablosunu kullanın. Kimyasal veya petrol tankları üzerinde çalışma yaparken, önerilen güvenli çalışma uygulamaları için ANSI, API'nin, Amerikan Petrol Enstitüsü, 2015 ve 2016 yıl prosedürlerine bakın. Basınçlı hava beslemesi için kaz ayağı bağlantılı 1 inç ila 1 inçlik hortumun kullanılması tavsiye edilir. Çeşitli giriş basınçlarında tüketilen havayı gösteren tablo kullanılarak kompresörün boyutu belirlenebilir.
Çalışma alanındaki küçük kayalara veya çatlaklara dikkat edin. Hava akışı çıkışının önünde durmayın veya çalışmayın. En iyi performansı elde etmek için, kullanmadan önce hava kompresörünün pis sularını veya tozunu temizleyin. Buhar kullanılıyorsa, kullanılan hortumun buhar için özel olarak derecelendirildiğinden emin olmak için kontrol edin. Yalnızca çelik korna ünitelerinde buhar kullanımı. Önemli, bu aleti çalıştırmadan önce kılavuzu dikkatlice okuyun. Listelenen tüm güvenlik önlemlerine ve bu araçla ilgili tüm OSHA düzenlemelerine uyun.
Boyut ve kapasite, ekstra küçük, küçük, orta, büyük, ekstra büyük 5 boyut dahil. Aşağıdaki gibi paslanmaz çelik korna örneği. Ekstra küçük boyut, 3 inç tabana ve dakikada 1200 fit küp üreten, inç kare başına 100 poundluk çıkış havası akış kapasitesi üreten en kısa boynuza sahiptir. Santimetre kare başına 7 kilogram basınçta dakikada yaklaşık 20 metreküpe eşdeğer üretim anlamına gelir. Küçük boyut, inç kare başına 100 pound'da dakikada 1460 fit küp çıkış hava akış kapasitesi üreten 3 inç tabana sahiptir. Santimetre kare başına 7 kilogram basınçta dakikada yaklaşık 24,3 metreküpe eşdeğer üretim anlamına gelir.
Orta boy, inç kare başına 100 pound'da dakikada 3690 fit küp çıkış hava akış kapasitesi üreten 6 inç tabana sahiptir. Santimetre kare başına 7 kilogram basınçta dakikada yaklaşık 61,5 metreküpe eşdeğer üretim anlamına gelir. Büyük boyut, inç kare başına 100 pound'da dakikada 5430 fit küp çıkış hava akış kapasitesi üreten 8 inç tabana sahiptir. Santimetre kare başına 7 kilogram basınçta dakikada yaklaşık 90,5 metreküpe eşdeğer üretim anlamına gelir. Ekstra büyük boyutta, inç kare başına 100 pound, santimetre kare başına 7 kilogram basınçta dakikada yaklaşık 137 metreküpe eşdeğer, dakikada 8230 fit küp çıkış hava akış kapasitesi üreten 10 inç tabana sahiptir.
Korna malzemeleri. Korna malzemeleri ve modelleri aşağıdaki gibidir. Paslanmaz çelik, boru BXX. Galvanizli çelik, boru 2XX. LP plastik, boru 3XX.
Açıklama, ürünler 50'den fazla ülkeye ihraç edilmektedir. Teknik özellikler önceden bildirilmeksizin değiştirilebilir. Yalnızca Venturi tabanı için 3 yıl garanti. Bu ürünü kullanmadan önce tüm talimatları okuyup anlayın. Daha fazla ayrıntı için lütfen satış ekibimizle iletişime geçin, lütfen. Dünyanın her yerine gönderim yapabiliriz. Lütfen buradaki QR kodunu tarayarak üreticiyle iletişime geçin. E-posta, pipe@pipetechno.com. Web sitesi, www.pipetechno.com. WhatsApp, Tel, Zalo, Viber, sohbet ediyoruz, 84 937 619 456.